Vallahi nasıl oldu? Şimdi biz balık tutmak için İnkum açıklarına gittik. İstavrit balığı tutacaktık.
Hı hı.
İstavrit balığı olmayınca bu zargan balıkları dedikleri bir balık var. Kenardan tutuluyor. Kenardan İnkumundan işte Güzelcehisar'a kadar gittik. Güzelcehisar işte 2-3-4 tane tuttuk. Güzelcehisar'da da hiç dalga falan yoktu. Biraz onu geçtikten sonra bir yer var. Teknenin yan döndüğü yer.
Hı hı.
Oradan geriye dönecektik. Tam oraya gittiğimizde dalga geldi. Dalga kayalıklara çarpıp tekrar geriye döndü. İlk defa ben böyle şey gördüm. Ondan sonra 15-20 metre bir daha gittik. Bir daha geldi. Bir daha kayalıklardan geriye döndü. Bu esnada tekne böyle 90 derece yan yattı. Üçümüz de biz denize düştük tabii 90 derece yan yatınca. Tekne batmadı, gitti başıboş şeklinde.
Hı hı.
Hı hı.
İşte elbiselerle falan düştük biz. Ben bir süre elbiselerle mücadele verdim. Sonra onları çıkarmaya çalıştım. Çıkartmasam zaten burada olmazdım şu anda herhalde.
Hı hı.
Bir şekilde battığımız yerin üst kumsalından çıktım.
Kumsala ulaştınız.
Kadir hocam da vardı. O da alt kumsala doğru yüzdü. O da oraya çıkmış. Olay bu şekilde.
Geceyi nasıl geçirdiniz hocam? Yani üşüdünüz mü? Ne yaptınız?
Geceyi şöyle
Ne yediniz? Aç kaldınız mı?
benim çıktığım yerde sahil güvenlik geldiğinde onlar da dalgadan dolayı alabora oldu tekneleri. 7 personel falan vardı. Dolayısıyla çok dalga olduğundan dolayı kıyıya çıkamadık. Sabaha bekledik. Sahil güvenlik ile beraber orada odunlar falan varmış.
Hı hı.
Bir hayli. 12 saat kadar falan ateş yaktık hiç söndürmeden. Sabah 6-6.30'a kadar.
Karn yani ne yediniz?
Yemek yardım geldi şeyden, sahil güvenlikten.
Hı hı.
Giysiler geldi. Montlar falan işte. Battaniye, yemek falan geldi. Onu da şeyle getirdiler. Jet ski ile. Jet ski o dalgada gelebiliyor.
Peki hocam korktunuz mu? Yani ne düşündünüz?
Vallahi ben tabii korktum yani, ben kurtuldum ama
Kolay değil. Zor.
yani 2-3 defa öldüm diye düşündüm yani. Öyle kurtuldum bilmiyorum. Bu kadar yani.
Tabii bir arkadaşınızı da kaybettiniz.
Tamam.
Onun şeyi nasıl oldu? O nasıl gözden kayboldu? Fark ettiniz mi o anda?
Aynı şekilde biz de 3 kişi kendimiz mücadele vermeye başladık.
Hı hı.
Sonra birbirimizden haberimiz olmadı yani.
Evet.
Yan yana değildik yani.
Tamam abi.
Zonguldak ekibi gelecek Perşembe.